Merhaba.
Yağmur, biz bugün suyun kaldırma kuvveti deneyini yapacağız. Deneyimizin malzemelerini sayabilir misin?
Su,
Evet.
şişe, bant ve eldiven ve kap.
Evet. O zaman deneyimize başlayalım mı?
Evet.
Yağmurcuğum, deneyimize önce bu şişeyi kapatmakla başlayacağız. Eldiven yardımıyla şişeyi kapatır mısın lütfen? Evet, ben yardım edeyim sana, tutayım.
Nasıl olacak bu?
Bu biraz zor olabilir. Ben yardım edeceğim.
İyi mi?
Tamam. Oldu mu şimdi? Tam oturdu mu Yağmur?
Oturmuş.
Tamam, oturmuş. O zaman deneyimize devam ediyoruz.
O deney çok komikti.
Evet. Şimdi de bunun etrafını bantlamalıyız. Çünkü hiçbir şekilde dışarıdan bir hava almaması gerekli. Lütfen bantı açıp şurasını bantlar mısın?
Açamıyorum biraz.
Ben sana yardım edebilirim.
Tamam. Deneyde bu kadar zor mu ki ama?
Hayır, zor değil. Gayet eğlenceli.
Oo, başardım çünkü senin çok yeteneklerin var da. Oy.
Tamam, şimdi bantlamaya başlayabiliriz. Evet, etrafını yapıştırabiliriz. Harikasın. Şimdi elinle iyice baskı uygula lütfen. Tam yapışsın böyle bantlar. Evet, evet, evet. Süper. Şimdi deneyimize şöyle devam ediyoruz. Bu sürahideki suyu kabına boşaltır mısın hepsini?
Kabına mı?
Hı hı.
Ay, çok korkuyorum su basacak diye.
Hızlı boşaltmalısın. Evet. Süpersin.
Birazcık dökülüyor.
Evet. Şimdi Yağmurcuğum, kaldırma kuvveti sıvıların ve gazların içine giren ya da girmeye çalışan cisimlere uyguladığı kuvvettir. Mesela gemi. Gemi ağır mıdır, hafif midir? Ağır değil mi? Kocamandır, büsbüyüktür. Ama geminin suda yüzebilmesi ve uçurtmanın havada uçabilmesi kaldırma kuvveti sayesindedir. Biz de şimdi bu şişeye eldiveni bağladık. Bakalım suya koyunca içeriden suyla beraber hava girmesini engelleyince bu eldiven nasıl bir tepkimeye girecek? Lütfen suya koyar mısın onu? Oo, bak. Ne oldu eldiven? Şimdi kaldırır mısın? Bak sen de. Suyun kuvvetini görüyor musun?
Ya neden söndün?
Bir daha yapalım. <laughs> Nasıl oldu bu? Bu suyun kaldırma kuvveti sayesinde oldu. Kaldırır mısın lütfen? Sudan çıkarır mısın şişeyi? Aa, söndü. Bir daha batıralım. Hop! Aa, eller havada. Çok güzel oluyor değil mi?
El salla bakalım.
El salla bakalım. Bu el nasıl havaya kalktı sence?
Su onu kaldırır.
Evet, suyun kaldırma kuvveti sayesinde oldu. Şişeyi sudan kaldırdığımızda ne oluyor? Sönüyor.
Bir deneyelim mi sönüyor?
Deneyelim. Ah, söndü.
Oy.
Ama şişeyi batırdığımızda ne oluyor? Suyun uyguladığı kuvvetle içindeki eldiven şişiyor çünkü içeride hava oluşuyor. Böylelikle de batmıyor. El sallayalım. <laughs> Bay bay. Deneyimiz bitti.
Deneyimiz başarıyla tamamlanmıştır. Bay bay.
<laughs>